Morbox çok fena. Yatağın ters tarafından uyanmış olmalı. Kabarık saçları, kabarık saçları durur vücudunun üstünde.
Iıı. En azından ben iyi görünüyorum.
Bence bu işimi görür.
Merhaba Townsville.
Aa, işte geldi. İnanamıyorum. Harika.
Teşekkürler, teşekkürler. Yeni albüme göz atmayı unutmayın. Dedikodular, Powerpuff Kızlar hakkında doğrular. Ne oluyor?
Powerpuff kızlarız biz. Biz hep en iyisiyiz. Süper kahraman kardeşler. Güvenle tutar sizi gündüz ve gece. Uçarız yüksek gökyüzünde. Ama önce binalarınızı yapalım. Townsville'de kalalım izin verin.
Vay canına, bu şarkı harika.
Hayır değil.
Hayır, bırakın kalalım.
Powerpuff kızların Townsville'de kalması gerektiğini düşünüyorum.
Ah, ah, ah! Artık şehri terk etmeleri gerektiğini düşünmüyorum.
Ben de öyle.
Kötü adam değil, kötü adam değil.
Ve benim adım Buttercup.
Powerpuff Kızlar gelmiş geçmiş en harika süper kahramanlar.
Hayır değiller. Onlar kötüler.
Hey Morbox! Tek şarkıyla ünlü olmak nasıl bir duygu?
Townsville tekrar bizim yanımızda. Anladın mı?
Üstelik hakkında tek bir kötü söz bile söylemedik.
İyi. Herkes kötü biri olduğumu düşünüyor. Kötü biri nasıl olur göstereceğim. <laughs> Sizi listelerden indirmenin zamanı geldi. Bununla yok edilemez müzik makinemle.
Bunu planlamış mı?
<laughs> Mikrofonu indirmenin zamanı geldi. <laughs> Hey, kötü biri bunu yapar mı? Ya da bunu. Al bakalım Townsville. Zavallı şapşallar. Şunu alın. Bunu da. Bunu da alın. Ve bunu. <laughs>
Kızlar, Morbox'a sıcak bir mikrofon verelim.
Au! Yetti artık. Şimdi sonunuz geliyor.
Aa! Onu tüm şehri yok etmeden durdurmamız lazım.
Şimdi bis yapma zamanı.
Kızlar, crescendo planı. Ha!
Miau.
Hadi babas, kedileri ne kadar sevdiğini göster.
Deniyorum. Miau.
Sorun ne Babs? Dilini kedi mi yuttu? Ya!
Aa, eyvah! Hayır!
Morbox, sen kötüsün ve her zaman kötü kalacaksın.
Ve seni her zaman yeneceğiz.
Ve iyi günler dileriz.
Ama kötü biri olmak istemiyorum.
Ama aralarından en iyisisin.
Ha?
Evet, hiç bu kadar kötü birini görmemiştim.
Ne? Görmedin mi?
Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun? Gerçekten çok merak ediyorum. Oysa benim süper kahramanım olabilirsin.
Peki, bu bana yeter herhangi bir kız.
Adım Debbie.
Önemli değil, zaten hatırlamayacağım.
Tamam.
Şimdi sana gelmiş geçmiş en kötü kişi olmakla ilgili her şeyi anlatacağım tatlım.